Top taça çıktı ve taç taç Tosyaspor'un oldu. Rakip olur.
Yan hakem.
Şeyini bağırıyor. Topçusunu bağırıyor. Çok güzel oluyor. Karşılaşma
Hocam Çağıracaksan çağır.
yatıyor.
Çağırmayacaksan niye durduruyorsun?
Evet, beş numaranın oyunda gerginlik oluştu. Oyun gerildi. Oyun gerildi. Şu anda sahada bir gerginlik var sevgili seyirciler. beş numaranın yapmış olduğu bir hareketten dolayı şu anda altı numara Sefa Çolak'ın gırtlağını sıkıyor. Sefa Çolak'ın gırtlağını sıkıyor altı numara. Görüyorsunuz sevgili seyirciler. Çekiyoruz. Kameralarımızı kapatmıyoruz. Hakem elinde kırmızı kartıyla bekliyor. Hakem yanına polis istedi sevgili seyirciler. Hakem polis eşliğinde. Ya nereye bitiriyor bu ya? Ne oluyor?
Bizim spor öndeyken yapamazsın. Hayır. Hocam. Hocam. Seyirci getir. Öyle bir dünya yok. Bir dinle. Bir dinle nasıl ne olur biliyor musun? Açın. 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 Tamam. Açın. Açın. Kimse kalmıyor. İki tane yönetici gelsin. E sahnedeki iki yönetici yanında.
Tamam, mesafede korkuyorum.
Tamam, diğer yönetici gelsin. Kimse kalmaz. Bu oyun, bu oyun bu şekilde devam edemez.
Sakin olun arkadaşlar.
Koruyun. Bakın bu maçı